Herkese de merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte paket açılımı yapacağız. <coughs> Hem MyClub'da kasmayacağız. Hemen şuradan alacağız. Shorts'ta kez çekebilirim, bilmiyorum. Hemen buraya geliyoruz. Buradan MyClub'ımızı alıyoruz. Gel bakayım Atto. Ver bakayım Atto elli MyClub'ımı ve yüz beş bir MyClub'ımız oldu. Hemen bunu açacağız. Şu burada ne yapacağız? Diyeceğiz. En son bir kez daha şu paketten deneyeceğim. Bir taktiğimize bakalım. Şarjımız seksen. De V P N taktiğini kullanıyorum. İsmi bir nokta şey, bir şeyler, öyle bir şey. Bilen bilir. Şimdi bekleyin. Bakalım o taktik tutacak mı? V P N taktiğini denedim, olmadı. Bir tane YouTuber var. Eymen T T T T diye. <laughs> Bir ilk defa duyuyorsun sanki. O YouTuber'ın taktiğini YouTube'a koyarım. Ben şimdi izliyorum o taktiği. İzlediğimde görebilirsiniz. Bakalım cidden oluyor mu? Öncelikle futboldan çıkıyoruz. YouTube'a geliyoruz.
Costacurta.
Bak bu şöyle bir taktik yapıyor.
Size Legend çıkan bir taktik göstereceğim. İnşallah işe yarar. Kafadan atacağım çünkü. Hemen arkadaşlar ne yapıyoruz? Ee, ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Bunu bir bilgisayardan da açalım.
Hangi paket açmak istiyorsanız o paketin üzerine geliyorsunuz.
Siz izleyin.
Ben bunu açacağım. Sabah ben ki hangi kutuyu açsam? Ben arkadaşlar Leonardo
Taktikte mo... Siz buraları geçin. Allah çok da geçtik.
Bonucci Leonardo Bonucci paketini aç.
Lan burada ha.
Ya oğlum burada hep defans.
Şimdi taktiği izleyin, ben deneyeceğim.
Aa, bana sol bek lazım abi ya.
Bakalım olacak mı?
Bunu deneyeceğim. Ya sağ bek veya sol bek.
Ben de buradan izleyeyim.
Arkadaşlar giriyorsunuz içine.
Şunu kısayım.
Tümünü gör.
Siz de izliyorsunuz oradan. Ben de şu an buradan bakıyorum.
Bonucci. Costacurta. Bu, bu, bu adam.
İzleyin.
Bir.
Yuri Nagatomo.
iki.
Bu adam değil.
En aşağı in. Döndürle yukarı çık.
İnşallah çıkar arkadaşlar. Ben V P N ile bunun taktiğini benzerini denedim.
Döndürle şu adamların özelliklerine bak.
Olmadı. Üçüncü kez açacağım. Ben niye Bonucci açıyorum onu da bilmiyorum.
Şöyle bak işte. Ne bileyim, Costacurta'nın şöyle özelliklerine bak.
Yanlışlıkla açtım ya.
Buradan çık, bir daha gir Costacurta'ya. Mesela kart türünü incele falan de. Geç şu yana. Şunları aşağı indir.
Siz izleyin o videoyu.
Geç sola. Şunları şöyle yap.
Şu an bekliyorum.
İnşallah çıkar.
Ben dakika.
Şunu bir şöyle yap. Şöyle ilk ara. Bonucci'de.
Şu özelliklerine bak. Ha. Çık. Bir daha gir. Bunu şöyle şöyle yap. İninin. Hop bismillah de. Bismillah de. İptal, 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 iptal. Giriyorsun bu adama bir daha. İptal, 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 ip bastım. Kapat. Bakalım. Epic lan çıktı, çıktı, çıktı. Kim bu? Kim bu? Çilli. Bonucci, Bonucci. Lan bu çıktı. Lan Bonucci çıktı. Taktiğe bak. Taktiğe bak. Bonucci çıktı. Taktiğe bak. Leonardo Bonucci.
Bonucci çıkarıyormuş. Bir de deneyelim.
Leonardo Bonucci.
Şimdi F gir. İlk öncelikle tümüne göre bakıp basıyoruz. Sonra buradan bir çık yapıyoruz. Taktiğe göre. Buradan da. Ardından buradan da. Sonra yine aşağı inip döndür çık. Sonra döndür. Sonra yukarı gidip döndür çık. Böyle yapıyoruz. Sonra bu kasta kurtar özelliğine bakıyoruz. Hmm, maşallah subhanallah. Böyle yapıyor. Bonucci'ye bakıyoruz. O taktiğine göre. Sonra Gatomo'nunkine bakıyoruz. Şöyle bakalım. Böyle istiyormuş gibi yapacağız abi. Tabi bu şans da gerektiriyor. Eymen arkadaşımız çok şanslı. Maşallah. Şimdi ne yapıyorduk? Bakıyoruz. Sonra ha. Sonra böyle. Sonra böyle. Sonra Gatoma. Bas ve kapat ekranı. Kim çıkıyor ben şöyle hiç bakmıyorum. Şimdi bakıyorum. Çöp geldi. Olsun arkadaşlar. Biz bunu ne yapacağız biliyor musunuz? Çöp edeceğiz. İlk başta Barella çıktı. Umutlandım bir an, bir daha açarım dedim. Bak.
Üf, çıkmadı. Şimdi ne yapalım? Bilmiyorum. Moralim bozuldu. Evet, marketlerime yine bir, bir harcamıştım. Üç tane. Ya, olacak iş. Tabii şans işi bu. Hep açmamız lazım. Bazen çıkıyor ama ben beleşten çıkardım en son. Şu hesaba çıkardım o da bakın. Şöyle bir hesabım var. Şurada yüz altı yam, yüz beş yamal. O da bayağı iyi. yüz altı oluyor hatta. Bence iyi. <coughs> Onu da beleşe çıkardım. Ondan sonra hiçbir şeye çıkmadım. Zaten hele ki ana hesabım hiçbir şeye çıkmadı. Bakın bir. Bakalım en son hangisini tek attım. Zaten David Beckham'da yine şans gerektiren bir şey yok. En son pek çıkardım ama Del Piero ile Cesar herhalde. Başka bir şey yok ya. Böyle bir video. Hoşça kalın ve bay bay.